Ayın kaçına, on beşine doğru Hayati abi üst, e, şey kapatmamıza gerek yok değil mi?
Şimdi bile gerek yok.
Ha.
Yani bugünlerde havalar gayet güzel.
Onu da ben bir söyleyeyim arayayım.
Bu sıcak olduğu zaman
Ben gecenin tam serin olup olmadığını bilemiyorum da.
heh, on on iki derecelere çıkacak e, hava sıcaklığı.
Hı.
O zaman bile kapatmayabilirsiniz.
Hı hı.
Çok iyi olmaz yani. Çok sıcak hava olduğu zaman karpuzun meyve tutması zor olur. Karpuz, kavunun.
Hı.
Serin olması bugünlerde, yani gün içinde hava otuz kırk derecelerin üstüne çıkıyor. Bu çok zararlı. Yani gece gündüz arasında sıcaklık farkını çok fazla tutmamamız lazım. Bitki strese girdiği zaman ilk yapacağı şey meyveyi dökmektir. Meyveyi vurmaktır da vurmasıdır yani.
Çektim de ne yapıyor bunun içinde?
Ocak on beş gibi dikim yapılmış bir karpuzumuz arkadaşlar bu. Meyveler gelmeye başladı. İçerisinde kavunumuz da var. Hem gölge yapsın hem de ekonomik olarak katkı sağlasın amacıyla daha önce de söylemiştik. Bu maş naylonun bazen faydası olduğu gibi arkadaşlar ilerleyen dönemlerde zarar da verebilir. Bitkinin bu köklerinin toprakla temas etmesi her zaman tercihimizdir. Çiçeklenme döneminde bitkimiz bu dönemlerde çok aşırı sulamaktan, özellikle azotlu gübreleri vermekten kaçınmamız lazım bahçemizde. Biz de aynen onu yapıyoruz. Yapacağız daha doğrusu.
Mayıs içi gibi buradan hasadı düşünüyoruz arkadaşlar. Görüldüğü gibi ilk meyvelerimiz gelmeye başladı. Tabii ilk meyvelerin hepsi tutacak diye bir şey de yok. Çünkü değişen e, mevsim değişikliklerinin yoğun olduğu döneme denk geliyoruz. Gün içinde çok yüksek sıcaklıklar yaşayabiliyor bitkilerimiz. Bu stres pozisyonunda bazen bu meyveler tutmayabiliyor. <clears throat> Şu an haliyle itibariyle bitkimizin gelişiminde bir sıkıntı yok. Bir hafta sonrasında tamamen bu zemini kaplamış olacak bitkilerimiz arkadaşlar. Hava ve toprağın ısınmasıyla, doğanın uyanmasıyla bitkilerimiz de hızlı bir şekilde gelişecek. Onun için bu dönemlerde e, sudan biraz kısmamız gerekecek. Hem kavunda hem karpuzda çiçeklenme gayet güzel. Bugün de arımızı da koyacağız arkadaşlar. Çiçeklenme iyi olduğu için arımızı da çok rahat bir şekilde idare edecek arkadaşlar. Kavunlarımızda da aynı meyve tutumu başladı arkadaşlar. Bunların uçlarından sıktığımız zaman daha çabuk büyüyecek. Evet. Yoğun bir şekilde karpuzlarımız da geliyor arkadaşlar. Takibe devam edeceğiz.